Merhaba, bugün kısa ama efektif bir video hazırladım. Jailbreak olmayan cihazlarda iPhone'un ekran videosunu nasıl kaydederiz bunu göstereceğim. Bunun için bir Mac bilgisayara ihtiyacımız var tabii. iPhone'u U S B kablosuyla bilgisayara bağlıyoruz. Şöyle kenarda durabilir. QuickTime'e ihtiyacımız var bunun için, video kaydı için. QuickTime'i açıyorum. Dosya menüsü ilk menü ve ilk sırada yeni film kaydı seçeneği var. Buna bastığım zaman karşıma direkt iPhone geldi. Ee, bazen Mac'in kendi kamerası da gelebiliyor. Değiştireceğimiz yer şurası. Alt tarafta kayıt düğmesinin yanında. Görüyorsunuz. FaceTime H D kamera seçebilirsiniz ya da kendi telefonunuzu seçebilirsiniz. Ee, kamera orayı kaydediyor mu bir bakalım. Sanıyorum görüyorsunuz buradan. Burada iki alternatif var. iPhone'u seçtiğiniz zaman kaldı ki buradan e, isterseniz mikrofon olarak da iPhone'u seçebilirsiniz ya da yerleşik Mac'in mikrofonunu kullanabilirsiniz. Kayıt düğmesine bastığım anda iPhone'da yaptığım bütün ekran hareketlerini kaydedecek video olarak. Şöyle göstereyim. Yaptığım bütün hareketler aynı zamanda Mac'te de canlı olarak izleyebiliyorum. Ee, video halinde kaydediyor. E, bu ne işe yarayacak derseniz, yani bu tarz videolar hazırlamak için ya da iPhone'da belli başlı özellikleri göstermek için kullanabilirsiniz. Ya da uzun uzun anlattığınız halde bir işlemi nasıl yapacağını bilemeyen arkadaşınıza böyle küçük bir video hazırlayarak en azından canlı olarak izletebilirsiniz. Ayarlara girebilir, burada herhangi bir değişiklik yapabilir vesaire gibi. Evet, kısa bir videoydu ama umarım herhangi bir zaman herhangi bir yerde işinize yarayabilir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.